Of, şöyle bir yatayım kız. De. yirmi altı dakika sonra. He, yere basacağımı sandın değil mi? Başlıktan da görmüş olduğun gibi bu videonun konusu yere değmeden yirmi dört saat. Arkadaşlar dur. O zaman ben yere basmadan nasıl yürüyeceğim? Buldum, bekle, yastıklarla yürüyeceğim. Yastığın üzerine basarak yürüyeceğim. Zaten bir tane yastığım var, bana iki tane yastık gerekiyor. O zaman e, diğer yastığım elime ışınlansın. Tamamdır, ışınlandı. Evet. Öncelikle arkadaşlar şu anda yere basmıyorum. Yataktayım. Evet arkadaşlar, şimdi dur. Ben günlük hayatımda şöyle yapıyorum. Uyanıyorum. Önce bir elim, elimi yüzümü yıkıyorum. Sonra mutfağa gidiyorum. Bir şeyler atıştırıyorum. Sonra video çekiyorum. Sonra da YouTube'a bakıyorum. Biraz sonra biraz kitap okuyorum. Sonra akşam yemeğini yiyorum. Ailemle Uno oynuyoruz. Ailem gelmediği zaman da hem bir tane paluşum var. Onunla oynuyorum. Uno'yu beraber oynuyoruz. Tamam. Son, sonra da yatıyorum. Mütüm, mütüm. O zaman videoya geçelim de. Bir, o zaman şöyle bir hemen dermişim. Oy! Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Gör, görmüş olduğunuz gibi tam üç tane canım var. Bakın şurada görünüyor üç tane canım. Her yere bastığımda bir canım gidecek. Bakın mesela şu, mesela bir tanesi gitti. Diğeri de gitti ve diğeri de gitti. Gördünüz mü? O zaman başla, başlayalım. Hop dermişim. Arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu sandalyenin üstüne şöyle bir çıkıyoruz, sandalyenin üstüne. Şimdi benim birinci yastığım, uyuduğum yastık. Ya ben bunu kafama koyacağım ya. Nasıl olacak? Bu video benim için çok zor olacak. Tamam, şöyle koydum. Atladım üstüne, yere atlamadım. Yastığın üstüne atladım. Şimdi şunu alıyorum. Şuraya koyuyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi ben bir elimi yüzümü yıkamaya gideyim.
İyi. Ya ben dur bir bir şey deneyeceğim. Bir şey diyeceğim. İnşallah görünüyordur. Bakın. Şu attım. Şu zıplar mıyım? Zıpladım. Hadi bakayım. Düşüyordum. Hadi bakayım. Dur bir şu tuvaletin ışığı neden açık kalmış? Elektrik faturası gel. Ya ben onu oraya attım. O orada kaldı. Bekle. İh, sürükle. Tamam. Şimdi alayım şuradan tutayım. Yılan tutar gibi. Evet. Artık tuvaletin ışığını kapatabilirim. Tamam. Şuraya da yastığımı koyayım. Üstüne basayım. Arkadaşlar tabii elimi yüzümü yıkarken telefonu tutamam. O yüzden siz bir durun, bekleyin burada. Tamamdır. Biraz şöyle biraz sulu olabilirim çünkü elimi yüzümü yıkadım. Şimdi mutfağa gidip biraz bir şeyler atıştırmamız lazım. Nasıl yaptığımı size de göstereyim bir. Tamam. Arkadaşlar bakın şöyle alıyorum. Bu yastığa geldim ya. Şuradan diğer yastığı alıyorum, öne koyuyorum. Buraya geliyorum. Sonra arkadaki yastığı alıyorum, böyle yapıyorum. Dur sizi oradan almam lazım. Hop direkt alırım. Şimdi şuraya gelelim. Şunu alalım. Bura buraya gelelim. Ayağım yere bastı. Görmüş olduğunuz gibi şuradan şu, bir tane can eksiltin bakayım. Hop. Dur dur. Tamam. Eksildi. Ee, tamam. Ne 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 ne. Yeniden başladı. O zaman hala bakın hala bir canım eksik ama. Bakın kafamın üstüne. Gördünüz mü? Arkadaşlar video çekiyor baba. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben size ben sizin için direkt gidiyorum. Hiç boş yapmadan.
Tamam. Sonra şöyle. Tamam değil. Tamam değil. Ceviz sağlıktır, beyin geliştirir.
Bu yastıklara biz başımızı koymuyor muyuz? Ayarlayacağım ben.
O zaman cevizleri yiyip geleyim. Ben niye buraya ışınlandım geri? Ne oluyor ya? Yastığım da geri dönmüş. Ne oluyor Allah aşkına ya? Su içecektim ben daha. Şurada su var mı ya? Yokmuş. Hey, ben dış ses. Dış ses mi? Allah'ım, dış ses çok kötü bir şey ya. Eğer iki üç saniye içinde harika, mükemmel, en havalı dış ses demezsen yere ışınlanırsın ama üç saniye var. Tamam. Harika, mükemmel, harika, mükemmel, havalı, dünyanın en, en havalısı dış. Yere bastım. Maalesef. Bir canım daha gitti bakın. Zıplasak mı? Gene yere basmış oldum. Ya ya. Hep şu hep hepsi şu dış ses yüzünden.